Selamünaleyküm arkadaşlar. Fatma'nın Çiçekli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün şu saksılara bakmaya geldim arkadaşlar. Buradan da geçip size geçen hafta çektiğim seranın tekrar çekimini yapıp adresini alacağım. Birkaç arkadaş sormuştu. Onun için arkadaşlar şimdi buraya bir girelim. Çok güzel saksılar var arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Harika saksılar var arkadaşlar. Ama ben bunları sevmiyorum arkadaşlar ya. Bunlar zamanla kalkıyor. Şeyleri dökülüyor ama yine de bakacağım. Şöyle sade küpler daha güzel bence. Ay ne kadar güzel saksılar var burada. Şu raflar da güzel. Hoşuma gitti. Arkadaşlar. Hafta sonu olunca bayağı da kalabalık ama çok harika. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu büyüklere bakar mısınız? Gerçekten çok güzel saksılar var arkadaşlar. Fiyatları da tabii ki her şey pahalı artık. Pahalı olmayan bir şey yok ki. Şuna bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar büyük. Bu boyası olanlar da arkadaşlar. Bunlar da bayağı pahalı. Sıfır boyları yani. Plastiklerde sıfır boy denilen küçük saksılar var ya. Onun gibi bir tanesi 70 lira yazıyor üzerinde. Artık her şey çok pahalı zaten. Şunların dokusu da güzel. Saksıcıdan çıktık. Biraz gittik. Bir sera rast geldi önümüze arkadaşlar. Şimdi onun içine girelim bakalım. Evet arkadaşlar, sizlere yeni bir sera daha buldum. Tabii ki bakalım fiyatlara. Harika çiçekler burada da var. Karanfiller. Oh, yeni ginelerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? 40 liraymış yeni gineler. Şimdi ben size Harika. Bu ortamı çok seviyorum. Burada da şeyler var. Sardunyalar. Oy oy oy, limon da vermiş. Şimdi arkadaşlar ben size ne göstereceğim. Şöyle nereye gidiyorum. Kolay gelsin. Ne kadar da güzel dekor yapmışlar. Çiçek yetişen sera arkadaşlar. Sardunya. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, işte bu seralarda yetiştiriyorlar. Şunlar neymiş acaba? Çok güzeller. Şu yeni ginelere bakın arkadaşlar. Oy maşallah maşallah. Hepsi de çok güzel.
Orası güneş görmüyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi yeni bir seraya daha girdik. Bu daha bakımlı. Bunlar daha bakımlı. Yıldız çiçeği. 60 liraymış arkadaşlar. Bayağı güzel çeşitleri var. Görüyor musunuz? Bunlarınki ne kadar güzel olmuş. Bodrum papatyası 50 lira. Oraya da yeni gerdanyalar gelmiş arkadaşlar. Bir kokalım. Ay mis gibi kokuyor arkadaşlar. Belki bir tane alırım. Alırsam şunu ya da şunu alırım sağlıklı. 75 lira. Burada da şakayıklar var arkadaşlar. 25 liraymış. Papatyalar falan çok güzel bakımlı arkadaşlar. Biraz pahalı da olsa bu sera bakımlı bir sera.
Arkadaşlar, burası biraz daha güzel, bakımlı. Şöyle bir bakalım. Sardunyalar. Bayağı fiyatlı arkadaşlar. Bakın karanfiller 60 lira. Bu geçen haftaki gittiğim sera değil arkadaşlar. Başka bir sera. Buna da rastlamışım. Bunu da çekeyim dedim. Ama biraz bu bence pahalı. Tabi onlara da sorsan ne kadar maliyeti var bu bakımın, bu güzelliğin, bu kadar canlı olmasının. Burası da bayağı bir uçuk arkadaşlar bu seranın fiyatı. Burada petunyalar var. Şundan benim var. Ama bu siyahı. Şu siyahın fidesinden bulursam alacağım. 35 liraymış petunya. Gazanyalar da 40 liraymış arkadaşlar. Asıl ben size ne göstereceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şöyle. Bakın sepetten şöyle petunya dökülüyor. Çok güzel yapmışlar. Ne kadar güzel yapmışlar bunu da. Birazdan arabaya da çarpılacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben geçen hafta bugün sizlere bir video çekmiştim bu seradan. Burası Güzeloluk Mahallesi.
Burada fideler uygun arkadaşlar, 5 lira. O fide de kalmamış herhalde. Bilmiyorum artık bu petunyalar ne kadar, sormadım. Şimdi içeri girer sorarım. Güzel. İçeri girelim. Gelmiş bu kalonşalar 60 lira. Şunları ilk defa gördüm arkadaşlar. Allah Allah. Çok tuhaf. Şöyle ismini de çekeyim, fiyatını da çekeyim. Açmış artık. Japon gülleri gelmiş. 90 lira. Tüm renkler çok güzel arkadaşlar. Bunlar Japon gülü. Sarısına falan bakar mısın? Çok hoş hepsi.
Cam önü nasıl bir şey koyalım?
Cam önü. Güneş. Karanfil olur. Begonya sakin.
Maldavilyalar arkadaşlar. Şu kırmızıdan benim de var, yakında açacak. Bakalım neler var şöyle. Bakın burada petunyalar 20 lira. Sardunyaların da bütün çeşidi var. Hepsi de güzel. İthalmiş bunlar. Burada da arkadaşlar salon çiçekleri var. Saksılar var.
Çok güzel de saman çiçekleri de var. 450'ymiş ama bu da güzelmiş. Bu şekilde arkadaşlar. Güzeloluk Mahallesi diye geçiyor bu. Biz Topçular tarafından geldik. Kaktüsler falan harika. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bence gayet uygun.
En güzel çiçek o da. Burada içme kantinlerimiz var. Ya Starlıça'nın yanmayacağını sen orası akşam güneşi mi görüyor? Sabah. Bak. Küçücük gelsen olur. Dört uçak spor çünkü buradan dinleyecek çatı. Makası da sana abi soldan getir.
Arkadaşlar sukulentler, kaktüsler falan yine de uygun burada. Biraz sonra size adresi çekeceğim büyük ekran olarak. Konum açarak bulabilir misiniz? Beni ilk defa izleyen arkadaşlarım lütfen kanalıma abone olun. Geçen hafta gelmiştim bu seraya. Birkaç arkadaş sormuştu. Onlar için ismini tam almaya geldim. Öğrenmeye geldim yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah tekrar yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.